Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Unturned'da sizlere ev yapımını göstereceğim arkadaşlar. Ben video uzun sürmesin diye bunları topladım arkadaşlar. Şimdi ev yapacağım arkadaşlar. Şuradan Y'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Evi tıklıyorsunuz. Buradan alttan geliyorsunuz. Şundan bir, iki tane alıyorsunuz arkadaşlar. Yapıyorsunuz. Ve envanterimiz doluyormuş. Evet arkadaşlar. Şimdi alabiliriz. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi şuraya yapacağım. Tam bir yer mavilik vardı. Arkadaşlar kurdum. Evet. Arkadaşlar. Şuraya koydum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları alabiliriz. Evet. Y'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Tepeye çıkıyorsunuz. Şundan iki odalı yapacaksanız altı tane, bir oda yapacaksanız dört tane falan. dört üç tane olur. Evet. iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Niye olmadı? Tamam. Heh. Evet. Buraya koyayım bir de ben onu. Al. Evet. Küçük de. Bu sefer buraya olacak mı? Evet. İki yere de oluyor. Evet. Oldu sonunda. Şimdi Y'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bir Kapı yerinden bir tane alıyorsunuz. Her olsun. Şura olsun. Evet. Tek şu taban ve duvarlar kaldı. Hemen biz bir roof alalım. Four. Çıkalım. Şimdi roof yazarsa onu alacağız. Ha. Bir, iki. Koy şunu tepeye. Evet arkadaşlar. Koyduk. Evet. Şimdi tek duvarlar kaldı. Duvarlarda bir, iki, yok. Bu ha, bu. Evet arkadaşlar. Ev yapıyoruz. Evet. Tek bir tane kaldı. Bunun için ben ağ kırı, ağaç kıracağım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Ağacı kıracağım. Küçükler değil arkadaşlar. Büyükler. Çekil ağaç. Heh. Allah şansımıza bir sürü geliyor ha. Y'ye bak basayım arkadaşlar. Al. İki. Koyuyoruz. Koydum. Evet. Ev güzel oldu bence arkadaşlar. Evet. Güzel. İçine girip bakayım ben. Hani güzel oldu. Evet arkadaşlar, daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.